Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine AVGYO ile ilgili video çekmek istedim. Çünkü yeni bir kap geldi ve ortalık yine toz duman oldu. Her kafadan bir ses. Ben de kendi yorumumu, naçizane yorumumu yapmak istedim. Öncesinde grafiğe bakalım. Saatlik grafikte kapanışa doğru şurada görüyorsunuz bir aşağı kırdı. Fakat sonrasında topladı. Yani tam kapanıştan yaklaşık beş dakika on dakika kala burada bir toparlamaya başladı. Yani bir anda dört beş kademe attı yukarı doğru. Hatta belki altı kademe yakın attı. Ve sonuç olarak da üç seksen birden kapattı. Öncelikle bu benim için olumlu. Yani kapanışa doğru böyle bir şey yapıyorsa yarın için ben biraz bir tık olumlu izlenimim olur. Şimdi saatlik grafiğe de baktığımızda aslında yarın öğleden sonra, yani birden sonra en geç o da burada bir kırılım yapması gerekiyor. Yani ya aşağı ya yukarı kesinlikle bir kırılım yapması artık gerekiyor. Kaç gündür zaten hani başıboş bırakıldı. Bakalım ne yapacak, çok merak ediyorum gerçekten de. Eğer ki üç seksen dört üstü tutunursa, ki işte bu da büyük ihtimalle kırılımla eş anlama geliyor. üç seksen dört üstü tutunursa dört on beşe kadar gidebilir. Yarının tavanı da dört on dokuz. Yani tavan olsa bizi çok mutlu eder zaten. Dediğim gibi yarın önemli. Bakalım yarın da eğer böyle durağan olursa cidden şaşırırım. Yani yarına zaten durağan olursa bu sefer aşağı doğru kırmış gibi olacak. Ya umarım yukarı doğru atar, bizi de memnun eder diyelim. Şimdi kapla ilgili düşünceme gelelim. Biliyorsunuz öncesinde yüzde yetmişlik bir bedelsiz vardı. Fakat fiyatından dolayı değiştirmeleri gerektiğinin farkına vardılar. Herkes işte küfür, kıyamet, bu şirket bilmiyor mu, nasıl fiyat hesaplıyorsunuz falan filan. Fakat benim için büyük bir sorun teşkil etmiyor. Yeter ki bu yüzde elli beşin başvurusunu yapsınlar S P K'ya. S P K'da onaylasın. Yani şöyle düşünün. yüzde yetmişte sabit kalıp S P K'ya başvurup S P K'nın reddetmesindense yüzde elli beşe kendileri indirirler. yüzde elli beşle başvurularını yaparlar. S P K'da yüzde elli beşi onaylar. Paşa paşa yüzde elli beşimizi alırız biz de. Herkes yüz lotta yüz elli beş lot olarak ayrılır. Mesela yani, anladınız mı? Şimdi yüzde elli beşe çevrilmesi bir tık olumsuz gibi gözükebilir. Tabii ki de bu küçük yatırımcı tarafından. Yani yarın korkup satan olur mu? Olabilir. Belli olmaz. Umarım ki olmaz. Hani böyle yukarıdan açarsa şöyle bir on kademe, on beş kademe, o zaman daha rahat oluruz tabii. Ama buralardan açarsa iki üç kademe aşağıdan açarsa bilmiyorum ne olacağını ama dediğim gibi korkup satan olabilir. Ben, ben bekleyeceğim. Sabretmeye devam edeceğim. Dediğim gibi yeter ki S P K'ya başvuru olsun bu oranda. S P K'da onaylasın. Bizim için zaten fazlasıyla yeterli. Yani sıkıntı yok. Yeter ki gerçekleşsin bu. E tabi şimdi bu tarz işler güveni de kırıyor. E zaten Galip Öztürk ne kadar güvenilir bir adam, o da meçhul. Yani Galip Öztürk'e burada güvenen var mı? Ya bir kişi var mı ben bu adama çok güveniyorum diyen? Yok zaten yani. Keşke hani kağıdı uçursa hepimiz güvensek, sevsek. Ya o ayrı bir şey. Ama şu ana kadarki sözlerinde de pek durmadıkları için bir tık insanlar da haliyle güvenemiyorlar. Güvenmekte güçlük çekiyorlar diyebilirim. Yarın kritik. Bakalım ne olacak. Yarın da böyle eğer başıboş kalırsa cidden şaşırırım. Yani ben burada başka bir şey ararım. Ya artık bu kağıtla ilgilenmiyor. Bir süreliğine başka kağıtlarda takılıyorlar. Ya da ne amaç ne bilmiyorum yani. Harbiden ilginç yani ya. Ya belki burada üç yetmişlere kadar çekilebilir. Hani şu bir alttaki destek noktasına kadar, şuraya kadar inebilir. Burada sıkışır sıkışır bu sefer büyük ihtimalle haftaya pazartesi salı, belki çarşambaya sarkarsa sarkar, orada patlatabilirler mi acaba? Yarın önemli. Yani yarın üç seksen dördün üstüne, hatta böyle bir inşallah üç doksan üstüne falan atarsa kırmış olacak. Belki bir arada çekilir, yine üç seksen dörtten onay alır. Daha sonrasında devam eder. Sonuç olarak üç seksen dört ve üç doksan üstü atarsa yarın çok rahat olacağız. Belki tavanı bile görebiliriz. Tavan kritik nokta dört on dokuz kritik. Yani bu kağıdın dört yirmi, hatta hani dört otuz falan diyelim de garanti olsun. dört otuzların üstüne atmadığı sürece ben rahat etmem. Diğer taraftan düşmediği için de rahatsız da değilim. Yani kaç gündür düşmüyor. Ama bu beni rahatsız da etmiyor. Yani ha üç altmış dörde iner, o zaman korkarım. Yani üç otuzlara inme durumu olur. Yani üç otuza inse şimdi kafadan yüzde yirmi yapıyor. Ama şimdi buralarda durunca da fazla da insan, e, şüphelenmiyor, korkmuyor yani. E diğer taraftan buradan belki üç altmış sekize kadar iner. Burada ikili dip yapıp hop döner, yine bir dörtleri dener. dördü geçerse dört on beş, dört yirmi buradan ilerler mi diye bir düşünce var.
Bakalım yarın ne yapacak? Birlikte izleyip göreceğiz. Umarım kazançlı oluruz. Küçük yatırımcı da korkup satmasın. Ha yani şöyle, satmak isteyen satsın. Fakat şimdi yüzde yetmişten elli beşe indi diye korkulmaz yani. Bunda korkulacak da bir durum yok. Panik yaratılacak bir durum yok. Sevinilecek bir durum yok. Ben ne zaman sevinirim? S P K'ya bununla başvuru yapar. Ciddi yani. Şu an sadece yönetim kurulu kararı alınıyor. Şunu bir artık oturtun kafanıza ya. Ne zaman gider S P K'ya başvurusunu yapar. Hop, birinci aşama. İkinci aşama ne? S P K döner. Der ki ben senin başvurunu onayladım. Hop, bitti. Bitti. Bu kadar basit. Bu iki aşama tamamlanır. Ondan sonra rahatız zaten. Yani rahatız derken hisse on katına çıkacak böyle bir şey demek istemiyorum. Ama en azından bedelsiz, sağlıklı bir şekilde gerçekleşecek. Bunu kastediyorum. Diyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.